Gündemde bu konu var. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamasının ardından yakın dönemde acaba herhangi bir yerde böyle bir görüşme mümkün olabilir mi? Bir taraftan eğer Esad'la bir görüşme olursa orada hangi kararlar çıkabilir, ne olabilir? Bu konuşuluyor. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay zirvesindeki görüşmeleri artık noktalanıyor ve bu örgütteki toplantılar bittikten sonra ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek Özbekistan ziyaretinin ardından rota hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne çevriliyor. Neden? Çünkü Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne katılacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ve yirmi Eylül'de de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma yapması bekleniyor. Hatırlatalım, hemen öncesinde on dokuz Eylül'de Kraliçe ikinci Elizabeth'in e, cenaze törenine de işte bu yoğun diplomasi trafiğiyle katılamayacağını açıklamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan katılamayacak ama onu da bir not olarak aktaralım. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Londra'da olacak. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne e, bu ziyaretinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne e, gidiyor aslında. Ama her seferinde bildiğiniz gibi şu sorular gündeme gelir. Acaba oradaki ikili görüşmelerde hangi liderlerle bir araya gelecek? Hep de şu soru sorulur. Acaba Amerikan başkanıyla daha önceden planlanmamış da olsa orada bir görüşme olabilir mi? Çünkü biliyoruz ki bazen bu ayaküstü görüşmelerde önümüzdeki günlere dair daha uzun vadeye yayılan, uzun saatlere yayılan görüşmelerin temelleri atılabiliyor. Dolayısıyla bir taraftan da bu merak ediliyor. Bir kez daha tekrar edeyim, bugün artık oradaki görüşmelerini, yani Şangay İşbirliği Örgütü kapsamındaki, o zirve kapsamındaki görüşmelerini tamamlayacak Cumhurbaşkanı ve rota Amerika Birleşik Devletleri. Biz de gidelim hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne şimdi. Mehmet Sümer, Voice of America Türkçe, Voice of America Türkçe muhabiri. Mehmet merhaba.
Merhabalar Buket, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi şu soru burada hep konuşuluyor bildiğin gibi. Hep de e, size sorarız biz. İkili bir görüşme bekleniyor mu diye. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde ne yazılıp çiziliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oraya gelişine dair? Öncelikle bununla başlayayım.
Tabii şimdi New York açısından çok e, yani yılın en hareketli haftasına giriliyor, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yapılacak ve e, iki yüze yakın ülkeden liderler, devlet başkanları, hükümet başkanları, parlamento başkanları buraya gelecekler. Çok kalabalık bir delegasyon burada olacak. O yüzden özellikle Birleşmiş Milletler'in olduğu o işte First Avenue, birinci caddede öyle bir hale geliyor ki orası. Hı hı. E, yürürken bir anda e, önünüze Fransa Cumhurbaşkanı çıkabiliyor. Arkanızı dönüyorsunuz, İngiltere Başbakanı ile karşılaşıyorsunuz. Ya da bir başka devlet hükümet başkanı ile karşılaşabiliyorsunuz. Tabii böyle olunca durum e, liderler arasında da görüşmeler, hani beklenmedik, sen de az önce söylüyordun, beklenmedik birçok görüşme olabiliyor. Henüz hani Amerikan medyasında Erdoğan'ın ziyaretiyle ilgili çok fazla bir yorum yok. Çünkü Erdoğan'la Biden'ın görüşmesi beklenmiyor. Yani daha doğrusu planlanan bir görüşme yok Amerika Başkanı ile Erdoğan arasında. Ama Söylediğim gibi yani ayaküstü bir görüşme, Birleşmiş Milletler koridorlarında bir görüşme olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü daha önce de bunlara şahit olduk. Birleşmiş Milletler'de Salı günü bir konuşma yapacak. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan ve altıncı sırada konuşacak. Her sene ilk sırada Brezilya konuşuyor, ikinci sırada Amerika konuşuyor. Türkiye bazen üç, bazen dört olabiliyor. Bu sene altıncı sırada konuşacak. İşte o liderlerin hani girme çıkma süreleri esnasında da Biden'la karşılaşabilir. Bizim buradaki e, Türk Büyükelçiliğinden ve Türk diplomatlardan öğrendiğimiz kadarıyla Japonya Başbakanı'yla, İsrail Başbakanı'yla, e, yine e, Amerika'daki Yahudi cemaatinin e, temsilcileriyle e, bazı görüşmeleri bekleniyor. Ürdün Kralı Abdullah'la bir görüşmesinin olması e, ihtimalinden bahsediliyor. Ancak söylediğim gibi FIFA Başkanı'yla bir görüşme e, olabilir. Dünya Futbolu'nun başkanı, FIFA Başkanı'yla bir görüşme söz konusu olabilir. Muhtemelen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le görüşecektir diye tahmin ediyorum ben. Çünkü bu tahıl anlaşması konusunda, e, tahıl koridoru anlaşması konusunda da Guterres, hatırlayacak olursan, Türkiye'yi de ziyaret etmişti ve Türkiye bu anlaşmada aracı olduğu için önemli bir rol üstleniyor.
Evet.
E, Birleşmiş Milletler denetimindeki bu süreçte. Dolayısıyla hareketli bir hafta olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, geride bıraktığımız yıllara göre bu sene biraz daha erken geliyor. Cumartesi gününden gelecek. Normalde pazar günü buraya gelmesine alışığız aslında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu haftasında ama yarın akşam e, gelecek.
Evet. Evet.
Yani on yedi yirmi iki tarihleri arasında burada olacak. Pazar günü e, Türk toplumunun e, liderleriyle, yöneticileriyle ve Türk toplumuyla bir araya gelecek.
Peki.
Hatta TASC'ın bir toplantısına katılacak. Bir de Amerikan kamu yayıncısı P B S'e bir hı hı. televizyona bir röportaj verecek Erdoğan.
Bu röportaj, evet.
Pazartesi günü itibariyle liderlerle görüşmelerine başlayacak.
Bu röportaj da önemli. Oradan verecek mesajlar oldukça önemli. Bir taraftan da genel kurulda o kürsüde neler söyleyecek? Elbette yakından takip edeceğiz. Mehmet Sümer, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Kolay gelsin bu yoğun haftada size.